Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle şehriye salatası hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Salatamız için tenceremizi ocağa alalım ve yarım fincan sıvı yağ ilavesi yapalım. Sıvı yağın üzerine 1 su bardağı arpa şehriye ilave edelim ve şehriyelerimizin rengi dönene kadar kavuralım. Şehriyelerimizin rengi tamamen kahverengiye döndükten sonra 1 su bardağı daha şehriye ilave edelim. Bu şekilde hazırlayınca iki renkli şehriye elde ediyoruz. Biri koyu kahverengi, biri açık. Salatamız daha renkli görünüyor. Birkaç dakika kadar daha kavurduktan sonra üzerine 3 su bardağı kaynar su ilavesi yapalım. 1 tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Ve şehriyeler suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Şehriyelerimiz tamamen suyunu çektikten sonra altını kapatalım ve dinlenmeye bırakalım. Şehriyelerimizin dinlenme aşamasında ara ara şehriyeleri karıştıralım, birbirine yapışmasınlar. Bazen sıcaklığıyla birbirine yapışabiliyor. Şehriyelerimiz ılırken biz yeşilliklerimizi hazırlayalım. Birkaç yaprak marul, havuç, taze soğan ve birer tutam dereotu, maydanoz ve bir parça kırmızı lahanaya ihtiyacımız var. Yeşilliklerimizi ince ince kıyalım, salatamız için hazırlayalım. Yeşilliklerimizi hazırladım. Ilıyan şehriyelerimizi yeşilliklerimizin üzerine alalım. Ve bir büyük limonun suyunu ilave edelim. Birer çay kaşığı pul biber, karabiber, nane ve tuz ilavesi yapalım. 2 dolu yemek kaşığı nar ekşisi ilave edelim. Ve 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edelim. Benim kaşığım büyük olduğu için size yemek kaşığı ölçüsüyle veriyorum. Ve bütün malzemeler birbirine iyice geçene kadar karıştıralım. Servis tabağına alalım salatamızı ve üzerini tane mısırlarla süsleyelim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Şehriye salatamız hazır. Şimdiye kadar denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.